Hepinize merhaba, ben Tosun Ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz umarım hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Omnicraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün size büyük bir sürprizim var. Ne mi? Arkadaşlar sonunda Mars portalını hallettik ve artık arkadaşlar sadece Mars'la aramızda bir şalter duruyor arkadaşlar. Bunları göstermeden önce hemen şu an videoya like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar yaptınız bunları. Yaptıysanız gidiyorum ha. Yapmadıysanız gitmem. Bir yerden kıpırdamam ha. Hadi hadi yaptınız mı? Hadi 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 yapın. Yaptınız mı? Helal be size. Şimdi arkadaşlar Gwen, büyük babam Kevin, ben 10.000, ben 23. Herkesin orada olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu portal sayesinde onlar da artık bu dünyamıza gelecek. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bizim bu evrenimizi nasıl diyeyim arkadaşlar, nükleer bomba atılmış ve nükleer bomba atıldığı için arkadaşlar bütün insanlık Mars'a taşınmış ve onların içinde de Kevin, büyük babam ve Gwen de bulunmakta arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle gördüğünüz gibi buradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi bu portalla şu şalteri açtığım an arkadaşlar bu portaldan Gwen ya da büyük babam herhangi birisi gelecek arkadaşlar. Bakın buralarda gördüğünüz gibi böyle büyük büyük şeyler yaptık. Tabii ki de bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Gri madde sağ olsun. Bakın burada gri madde var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> gri madde ile birlikte arkadaşlar bakın bunları teker teker yaptım. Şimdi bir dakika arkadaşlar, şöyle etraftan ben bir meşale topluyorum. Hop gel bakalım meşale. Sen de gel bakalım. Hop tamamdır. Şuradan da birkaç tane daha meşale alalım arkadaşlar. Etraf aydınlansın. Siz de daha iyi görebilin arkadaşlar. Şimdi bunu aldım. Arkadaşlar şöyle hızlıca gördüğünüz gibi şuraları bir aydınlatalım. Hop. Hop şurayı da aydınlattım. Burayı da aydınlattım ve burayı da aydınlattım arkadaşlar. Şimdi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle biliyorsunuz ki bir önceki bölümde bir de neyi bulmuştuk arkadaşlar? Tabii ki de fırtına beyni bulmuştuk arkadaşlar. Fırtına beyin sayesinde bu Mars portalını yapmak daha da kolaylaştı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki gri madde de zeki ve bu bizim fırtına beyin de bayağı bir zeki arkadaşlar. O yüzden ona da dönüşelim. Hatta var ya arkadaşlar, onun şerefine o uzaylıya dönüşüp bu şalteri indireceğim arkadaşlar. Hemen şöyle, nerede bizim bu fırtına beynimiz arkadaşlar? Fırtına beyin, fırtına beyin neredesin bakalım? Hem görebiliyor muyum? Hızlıca. Şimdi bu fırtına beyinle birlikte arkadaşlar hop şöyle hemen şöyle yaptım bakalım. Ah ne oluyor be? Neler oluyor? Ah yağmur başladı bir an. Gök gürüldü. Ah ah ne oluyor ya? Üf. Hadi çalışmadı. Çalışmadı.
<laughs> <laughs>
Ne oluyor be? Ne oluyor? Nereden geliyor?
Yukarıya bak şapşal.
He? Ne oluyor be? Ha, ha, ha. Sen nasıl geldin buraya?
Gel buraya, seni öldüreceğim.
Ha, şimdi gel bakalım buraya. İnsana zora dönüştüm. Arkadaşlar bu nasıl geldi buraya? Allah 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 yakıyor. Evimi yakacak. Ah, gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Seni öldüreceğim. Hop gel bakalım buraya. Heh, seni yeneceğim.
Beni yenemezsin, gel buraya.
Nereye çıktın? Ah ah atma. Alev topunu atma. Ah ah bekle bekle o zaman. Ah yeter be. Nerede? Nereye? Elmas kafa. Şimdi elmas kafayla birlikte seni gel bakalım buraya. Ah arkadaşlar Allah Allah gel buraya gel buraya. Ah öldüreceğiz öldüreceğiz bunu. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar kim yener? Of of sen nasıl geldin bu Mars'tan? Ah neye dönüşelim arkadaşlar, yorumlara yazın. Şimşek kız. Ah şimşek kız şimdi gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Şimdi seni öldüreceğim. Neredesin? Neredesin? Nereye gittin ya? Ah burada burada burada. Gel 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 gel. Öldüreceğim seni. Ah ah yanıyorum yanıyorum. Neredesin? Ah burada burada. Arkadaşlar çok hızlı. Çok hızlı. Neye dönüşmeliyim sizce? Başka sizce hangisi KEVİN 11'i yenebilir arkadaşlar? Yardım edin. Ah çabuk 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 çabuk. Rat. Hadi bakalım. Rat'la birlikte yenebileceğiz mi arkadaşlar? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor bu? Ah ah yukarıdan hız alıp geliyor. Üstümüze doğru uçarak geliyor. Ah çekil bakalım. Seni öldüreceğim. Oo yukarıya kadar fırlattık. Süper bir yumruk attık. İn bakalım aşağı. İn bakalım aşağıya.
<laughs> Gel bakalım yukarıya.
Yukarıya mı? O zaman Terra Speed. Hadi bakalım. Şimdi ben de uçuyorum. Ha? Şimdi gel bakalım buraya. Hop. Şöyle yükselelim. Hop şöyle. Hadi bakalım. Nerede? Nerede? Hah burada. Burada gel bakalım. Seninle uçarak savaşacağım. Gel bakalım buraya. Hop şöyle. Ah vuramıyorum vuramıyorum. Bana yardım edin Ben Tennis'in ailesi. Videoyu like atarak bana güç verin bakalım. Nereye gidiyorsun? Ah kaçıyor kaçıyor benden. Gel buraya, kaçamazsın bir yere. Ah gel bakalım.
<laughs> Seni öldüreceğim. <laughs> Ölümün benim elimden olacak. Gwen'in saatini aldığım gibi.
Ne? Gwen'in saatini mi aldın? Nasıl ya? Gwen'in saatini nasıl alabiliyorsun sen?
<laughs> Başka evrendeki Gwen'in saati.
Ah, o zaman seni geri beslemeyle öldürebilirim. Ha? Öl bakalım, öl bakalım. Şimdi şöyle, hadi bakalım. Seni yok edeceğim. Öl bakalım, öl bakalım. Şimdi şöyle, ah öldürdüm. Ah, ah. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Oo, saatini düşürdü. Acaba bu başka bir evrenin saati, Gwen'in saati mi? Şuna bakar mısın? Tam Gwen'in renkleri. Allah Allah, neyse portaldan çıkacak Gwen'e veririm. Beraber Omnitrix ailesini kurarız. Çok güzel olur. Hadi bakalım alalım şunu ve gidelim bakalım. Şöyle.
Ama KEVİN 11 bu kadar kolay gidemez. Nerede ki acaba?
<laughs>
Nerede? Sesini duydum. Sesini duydum, vallahi duydum. Allah Allah. Bir dakika. Bir dakika. Portaldan nasıl gelebilir ya? Bir açını bulmuş olmalı. Bu ne? Bir tane daha bulduk. Nasıl olacak şimdi? Bir dakika, dur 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 dur. Bir daha deneyelim bakalım şöyle. Hop. Ah, hadi bakalım. Ah, Gwen. Ah Gwen, sen mi geldin?
Ah, evet, ben nasıl geldik buraya bilmiyorum ama büyük babam Kevin, ben 10.000 geride kaldı.
Ne? Nasıl?
Dur tekrar çalıştırayım. Olmuyor, olmuyor.
Of of. Nasıl ya? Nasıl geldin peki?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Küçük bir portal açıldı. İçine girdim. Geride kaldılar. Neyse. Ah, gerçekten burası süper olmuş.
Aa, çok güzel oldu. Bak sana bir sürprizim var. Hop bak.
Aa, bu ne? Bu ne?
Güzel saat değil mi? Ah, ne yapıyorsun? Hemen dönüştün.
<laughs> Süpermiş bu. Elmas kafaya dönüştüm. Oha, çok iyi oldu. Nereden buldum bu saati ben?
KEVİN 11.
KEVİN 11 mi? KEVİN 11'den buraya geldi.
Evet, KEVİN 11 nasıl oldu burada?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bizim evrenimize de uğradı gitti. Sanırım bir şey oluyor.
Ah, ne yapıyorsun be?
<laughs> Çok güzel değil mi?
Allah Allah. Başka bir uzaylıya dönüşse. Başka neye dönüşebilirsin ki?
Dur hemen dönüş.
Oo, şimdi de şimşek kıza dönüştün. Oha.
Ben süpermiş bu. Şu an kendimi çok hızlı hissediyorum.
Oo, öyle mi? <laughs> Çok iyi değil mi? Oo, süpermiş be. Vallahi çok iyi. Başka uzaylın var mı ki? Bir başka uzaylıya dönüşsene.
Dur dönüşeyim bakalım.
Oo, bu ne? Yabani köpek. Oo, hepsi var. Toplam 10 tane olması gerekiyor değil mi?
Evet şu an.
Aa, konuşamıyorsun. Tabii ki yabani köpekte konuşamazsın. Aa.
Ben bu ne? Gri maddeye dönüştüm, inanmıyorum. Ben durduramıyorum şunu. <laughs> Çok komik.
Iy, pul kanatta mı var?
Evet, pul kanatta var. Oo, çok güzel.
Ama senin pul kanatın birazcık daha pembe sanırım.
Evet, süper. Çok güzelmiş, çok beğendim.
Oo, o zaman çok iyi. O zaman gel bakalım buraya, gel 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 gel. Şimdi video bitecek. Oo, bu ne? Nasıl ya? Sende geri besleme de mi var? Klasik saatte yoktu ama bunlar <laughs> uçtu gitti. <laughs> Arkadaşlar bugün en mutlu günüm diyebiliriz. Çünkü Gwen geldi. Artık yalnız değiliz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gwen de burada ve bizimle birlikte.
Aynen arkadaşlar, sizinle Pentenis'in ailesiyle birlikteyiz. Ve bu portalı tekrardan tamir edeceğiz ve büyük babamı Kevin'i buraya geri getireceğiz.
Aynen doğru diyorsun, doğru diyorsun. Arkadaşlar oh ya, çok iyi oldu. Gwen'in gelmesine büyük bir like patlaması Yapalım arkadaşlar. Alt taraftaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hadi bakalım. Aa, bu arada sizce KEVİN 11 öldü mü ölmedi mi yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Belki hayal olmuş olabilir. Sesini duydum ama gerçekte olmayabilir. Belki siz duymamışsınızdır arkadaşlar. Hadi bakalım yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Aa, şimşek de mi çakıyor?
Evet, <laughs> sana daha öğreteceğim bir sürü şey var. <laughs>